Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kesir problemleriyle dersimiz başlayacak. Derse geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Dersimiz güzel geçsin. Hadi bakalım başlayalım. Değeri 1 bölü 5 olan bir kesrin payı ile paydasının toplamı 42'ymiş. Şimdi değerinin 1 bölü 5 olması demek ne demek? Sadeleştirmişim bunu, 1 bölü 5 olmuş. Yani pay 1'in bir katı 1K, payda ise 5'in bir katı 5K. Ben bunu 1K bölü 5K'yı sadeleştirmişim, gitmiş 1 bölü 5 kalmış. Bu demek. Doğru mu? Tamam. O zaman gel seninle şunu da şu konuda da anlaşalım. Hemen kesirlere, hemen problemlere yapacağım diyor isek şayet biraz zorlanırız. Ama soruları çözerken de soru yöntemlerini öğrenmiş olursun. Daha rahat çözebilmek için ise şuradan eski videoları da izle ki nasıl olduğunu öğrenmiş olursun arkadaşım. Şimdi o zaman pay 1K, payda 5K, pay ile paydasının toplamı 42'ymiş. O zaman 6K eşittir 42. Bir tane K'nın 7 olduğunu buldum. O zaman bir tane K 7'ymiş. Pay o zaman 1K demiştim. 7 olarak işaretledim. Bir dikdörtgenin kenar uzunluklarının oranı 4 bölü 7'ymiş. Şimdi bir tane dikdörtgen var elimde benim. Benim bir tane dikdörtgen var elimde. Şöyle bir dikdörtgenim var. Şimdi kenar uzunlukları oranı burası 4K imiş, burası 7K imiş arkadaşım. Dikdörtgenin çevresi 88 santimetre. Nasıl bulurum dikdörtgenin çevresini? Bununla bunu toplar 2 ile çarparım. 4K 7K daha 11K çarpı 2 eşittir 88. 22K eşittir 88. Buradan K eşittir 4 olarak bulduğun. Alanını soruyor sana. Şimdi K 4 ise şu kenarın uzunluğu ne olur arkadaşım? 4 çarpı 4'ten 16. Bu kenar ne olur? 28. 28 çarpı 16 bana neyi verecek? Alanı verecek. İstersem arkadaşım şöyle yapabilirim. 30 eksi 2 çarpı 16. 16 ile 30'u 16 ile 2'yi çarparım. 16 ile 30'u çarparsam 480. 16 ile 2'yi çarparsam eksi 32. Bu da ne yapar? 448 olarak bulunur. C seçeneği. Hocam nasıl yaptık bu çarpmayı? Hemen şöyle. Şimdi 28 ile 16'yı çarpmam için ya da şöyle alt alta yazmam gerekiyordu. Ama ben şöyle yaptım. Hemen 28'i 30, 40, 20'ye benzetmeye çalıştım. Hemen burada 30 eksi 2 yazdım arkadaşım. Bu 28 çarpı 16. Daha sonra çarpmanın toplama ve çıkartma özelliğini, dağılma özelliğini kullanarak 16 ile 30'u çarpmam çok basit. 16 ile 3'ü çarptım 48, 0 koydum 480. Eksi 16 ile de 2'yi çarptım 32 buldum. 480'den 32'yi çıkartınca bunu bulmuş oldum. Su dolu bir şişenin ağırlığı 300 gramdır. Şimdi bir tane şişe var elimizde. Bunun ağırlığı 300 grammış. Demek ki şişedeki suyun ağırlığı bir de şişenin ağırlığı toplam 300 grammış. Şişedeki suyun 1 bölü 4'ü boşaltıldığında 250 gram gelmekteymiş. O zaman şişenin içindeki suya 1 bölü 4 ya. O zaman şöyle diyorum. Şişenin içindeki su. Ne diyorum? 4x diyorum. Şişenin ağırlığı ne olsun? 300 eksi 4x olsun mu? Şişenin içindeki su ile şişenin ağırlığı toplamı 300 gram mıymış? Tamam. O zaman şişenin ağırlığına da 300 eksi 4x derim. Tamam mı? Tamam. O zaman devam. Boşaltıldığında ağırlığı 250 gram. Şişenin içerisindeki su boşaltıldığında 1 bölü 4'ü boşaltılırsa 1 bölü 4'ü x yapar. O zaman geriye ne kalır? Geriye 3x kalır. O zaman ne oluyormuş geriye kaldığı zaman? Şişenin ağırlığı 300 eksi 4x artı 3x eşittir. Ne kalıyor geriye? 250 kalıyor. 250 gram geliyormuş. Doğru mu? Doğru. O zaman eksi 4x'ten 3x çıkarsa eksi x kalır. 300 eksi x eşittir 250. Eksi x'i tutalım bu tarafa. 250'yi tutalım bu tarafa. 300 eksi 250 eşittir ne geldi? X. Buradan 50 eşittir x bulduk. Boş şişenin ağırlığı. Boş şişenin ağırlığı 300 eksi 4x. Bu da eşittir 300 eksi 4 çarpı 50. Bu da eşittir 300 eksi 200. Bu da eşittir 100 olarak bulunur ki B seçeneğidir arkadaşım. Bir su deposunun ağırlığı yarısı dolu iken A kilogram, tamamı dolu iken B kilogram gelmektedir. Şimdi Boş deponun ağırlığına ne diyelim? X diyelim. Tamam mı? İçindeki suyun dolu ağırlığı 2Y olsun. Yarı ağırlığı ne olur? Y olur. Doğru mu? Doğru. Şimdi yarısı dolu iken A kilogram. Yani yarısı dolu iken yarı ağırlığı Y ve X eklediğimiz zaman X artı Y neymiş? A imiş. Burası tamam. Daha sonra tamamı dolu iken B geliyormuş. X artı 2Y eşittir ne geliyormuş? B geliyormuş. Burası da anlaşıldı. Bana neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi şöyle bir yol izleyelim mi? Şu X'i ben bu tarafa atar isem Y eşittir A eksi X gelir mi? Gelir. O zaman Y gördüğüm yere A eksi X yazarsam burada X artı 2 çarpı A eksi X eşittir B gelir. Buradan da dağıtacağım bunu. X artı 2A eksi 2x eşittir B'ye. Buradan da x eksi 2x daha eksi x artı 2a eşittir ne geldi? B geldi. Burayı da anladım. O zaman şöyle yapalım. Eksi x'i tutalım, bu tarafa atalım. B'yi tutalım, bu tarafa atalım. Ne olur? Burada 2a. 2a eksi b eşittir ne gelir? X gelir. Benim aradığımda x değil miydi? Evet, x'ti. O zaman 2a eksi b dedim. C işaretledim ve geçtim. Bir deponun 4/9'u su ile dolu. Şimdi arkadaşım bu tür soruları yaparken de şuna dikkat edeceğim. Kesirlerin paydalarının ekokunu alacağım. 9 ile 2'nin ekoku kaç? 18. Bu bir yerde dursun şimdi. Bir deponun 4/9'u su ile doludur. Depodan 10 litre su alındığında dolu kısmın boş kısmı oranı 1/2 oluyor. Buna göre bu depoda toplam kaç litre su alır diye bir soru sormuş. Şimdi o zaman bu deponun kaç litre su aldığını bilmiyorum. 18x dedim. Tamam mı? Deponun 4/9'u doluymuş. 4/9'u doluysa onu bulalım. 18x çarpı 4/9 eşittir. 9'u 9'a böldüm 1. 18'i 9'a böldüm 2. 2 çarpı 4 8x nedir? Dolu. Neymiş? 8x doluymuş. Tamam. Diyor ki 10 litre su alındığında dolu kısmın boş kısmı oranı 1/2 oluyor.
Şimdi şöyle bir depo var. Dolu kısmın boş kısmı oranı 1 bölü 2. Şurası dolu, şurası boş. Dolu bölü boş neymiş? 1 bölü 2. Yani doluya K birim, boşa pardon, doluya K birim dersem, doluya K birim dersem boş ne olacak? 2K olacak. 3K 18x değil miydi? Evet, 3K 18x'ti. O zaman K dediğime 6x kalır. Buna da ne olur? 12x kalır. Demek ki boş kısım ne kalıyor? 6x. Dolu kısım 6x kalıyor. O zaman 8x'ten 10 litre suyu boşaltalım. 8x eksi 10 eşittir. Ne kaldı? 6x kaldı. Sen 6x'i bu tarafa gönder. Eksi 10'u da bu tarafa. 8x eksi 6x eşittir 10. 2x eşittir 10. X eşittir 5 olarak bulursun ve bu deponun toplam kaç litre olduğunu bulmak için 18'e çarparsın. 18 çarpı 5 eşittir 90 olarak bulursun. O da B seçeneği. Anlaşıldı sanırım. Evet. Kesir problemlerinde bilinmeyen veriyi soruda geçen paydaların okeki olarak seçersek işlem kolaylığı sağlarız demişiz. Bir sayının 1 bölü 3 ile aynı sayının 3 bölü 5'inin toplamı 42'ymiş. O zaman bu sayı ne olacak? Bu sayıya ne diyeceğim? Bu sayı 3 ve 5'in okeki 15x olsun. Tamam. 1 bölü 3'ü ne yapar? 1 bölü 3'ü 15x bölü 3 eşittir 5x. Aynı sayının 3 bölü 5'i ne yapar? 15x bölü 5 çarpı 3. Şu 15. 15'i 5'e bölersem 3, 5'i 5'e bölersem 1. 3 ile 3'ü çarparsam 9x. Bu ikisinin toplamı kaçmış? 42'ymiş. 5x artı 9x eşittir 42. Topladım. 14x eşittir 42. X'i buradan 3 buldun. Bu sayı kaçtır? Bu sayıya 15x demiştim. 15 çarpı 3 eşittir 45 olarak buldun ve doğru şık işaretledin, geçtin. 1 bölü 4'ü ile 2 bölü 5'inin toplamı kendisinin 7 eksiği neymiş? Şimdi bu sayıya ne diyeyim ben? X demeyeyim artık. 4 ve 5'in ekoku ne olur? 20. 20x diyeyim. 1 bölü 4'ü 1 bölü 4'ü ne olur? 20x bölü 4 eşittir 5x. 2 bölü 5'i ne olur?
20x bölü 5 çarpı 2. 5'i 5'e bölersem 1, 20'yi 5'e bölersem 4. 4x ile 2'yi çarparsam 8x. Bunların toplamı neye eşitmiş? 8x artı 5x eşittir. Kendisinin 7 eksiğine. 20x eksi 7'ye. O zaman 8x, 3, 5x daha 13x eşittir 20x eksi 7. Eksi 7'yi sen bu tarafa gönder. 13x'i bu tarafa gönder. 7 eşittir 20x eksi 13x. 7 eşittir 7x. X eşittir 1 gelir. Ve bu sayı 20x'ti. 20 çarpı 1'den 20 gelir ve A seçeneğidir. Bir öğrenci bir testteki soruların 2 bölü 5'ini cevaplamıştır. Eğer 20 soru daha cevaplarsa testteki bütün soruların yarısını cevaplamış olacaktı. Bu da 1 bölü 2 ya demek. O zaman testin soruların tamamı 10x olsun. 2 ile 5'in ekoku 10x. 2 bölü 5'ini cevaplamış. 10x bölü 5 çarpı 2 eşittir. 2 kalır buradan. 4x cevaplanmış. 20 soru daha cevaplarsa 4x'e 20 soru daha eklerse ne olmuş? Yarısını cevaplamış olacak. 10x'in yarısı kaç? 5x. O zaman 20 eşittir x derim. Bu testteki toplam soru sayısı 10x demiştim. 20 çarpı 10 eşittir 200 olarak buluruz. O da E seçeneği. Bir bütünün 1 bölü x'i not alın arkadaşım. Bunları not alın. Pratik bilgiler. Bir bütünün 1 bölü x'i eksilirse geriye 1 eksi 1 bölü x'i kalır. Örneğin bir bidonun suyun önce 1 bölü 3'ü sonra kalanın 1 bölü 5'i kullanılırsa geriye başlangıçtaki bidonda bulunan suyun 4 bölü 5 2 bölü 3. Kalanları ne yapıyorum? Çarpıyorum arkadaşım. Anlaştık mı? Bak gel. Bir top kumaşın 5 bölü 12'si satılıyor. Kumaşın kalan kısmının satılan kısmına oranı kaçtır? Şimdi kumaşın tamamına ben ne diyeyim? Kumaşın tamamı 12x. 5 bölü 12 satılırsa 5x satıldı. 7x kaldı. Ne diyor? Kalan kısmı satılan kısma. Kalan bölü satılan. Kalan 7x, bu da 5x. X'ler sadeleşir. 7 bölü 5 bulunur.
Bir top kumaşın 1 bölü 3 ile 2 bölü 5'ini satan bir satıcının elinde 80 metre kumaş kalmış. Şimdi <clears throat> kumaşın tamamı ne diyeceğim? 3 ve 5'in ekokunu alacağım. 15x. 1 bölü 3'ü 15x bölü 3 eşittir 5x. Bu tamam. 2 bölü 5'i 2 bölü 5'i 15x bölü 5 çarpı 2 eşittir. 5'i 5'e bölersem 1, 15'i 5'e bölersem 3. 3 ile 2'yi çarparsam 6x. Ne yapmış? 5x'i satmış. Daha sonra 6x'i satmış. O zaman 11x satmış. Geriye ne kadar kalmış? 4x kalmış. 4x de 80 metreye eşit değil mi? 80 eşittir 4x. Buradan her tarafı 4'e böldün kardeşim sen. 20 eşittir x buldun. Başlangıçta satıcının elindeki toplam kumaş. Başlangıçta 15x'ti. 15x eşittir 15 çarpı 20'den 300 bulur ve işaretler geçersin. Bir havuzun yarısı su ile doludur. Havuza 20 litre su ilave edildikten sonra. Havuzun tamamına ne diyelim? 2x mi diyelim? 2x dersem uğraşırım. Neden uğraşırım? Bak yarısı 1 bölü 2. Bak ne diyor? Havuz yarısı 1 bölü 2. 2x versem bir daha yarı yarıya alacağım. O zaman ben 4x diyeyim suya. Tamam. Hemen 4x diyorum. Yarısı su ile doluymuş. 2x dolu. Havuza 20 litre su ilave edilince ne olur? 2x artı 20 olur. Sonra havuzdaki suyun yarısı boşaltılacak. 2x artı 20'nin yarısı bu olacak. 2'ye böleceğim. Onu da şu yukarı iki parantezine alırsam x artı 10 bölü 2 olur. 2'ler sadeleşir. X artı 10 boşaltacağım. X artı 10 boşaltırsam x artı 10 kalır. Havuzda 200 litre su kalıyormuş. X artı 10 eşittir 200 litre miymiş? Evet. Buradan x o zaman 190 litre gelir mi? Gelir. Sen tamamına 4x demiştin. 4 çarpı 190 eşittir. Ne gelir buradan? 4 kere 100 400, 4 kere 9 36, 760 litre su alır diyorum.
Faruk gideceği yolun 1 bölü 5'ini yürüyerek kalan yolun 2 bölü 3'ünü ise otobüs ile gidiyor. Ha, arkadaşım bak bu şekilde kalanın kalanını gittiği zaman bunları 1'e tamamlayıp çarpacağım. 1 bölü 5'i 1'e tamamlamak için 4 bölü 5 çarpı 2 bölü 3'ü 1'e tamamlamak için 1 bölü 3 olması gerekir. Tamam. Gidiyor geriye 24. Bu geriye kalan 24'müş arkadaşım. 4 kere 1 4 bölü 15 eşittir 24. Aslında 4 bölü şu 4x bölü 24 oluyor. Her tarafı 15 bölü 4 ile çarparsam şu 4'ler sadeleşiyor, 15'ler sadeleşiyor. X eşittir. 4'ü 4'e bölersem 1, 24'ü 4'e bölersem 6. 6 ile 15'i çarparsam 90 olarak buluyorum. O zaman x eşittir neymiş? 90 kilometreymiş. İstersen gel yapalım. 90'ın 1 bölü 5'ini bulalım. 90'ı 5'e bölüp 1 ile çarpalım. O zaman ne olur? 18 gelir. Doğru mu? 18 kilometre gitti. Geriye ne kaldı? 90 eksi 18 eşittir 72 kilometre kaldı. 72 kilometrenin de 3 bölü 2'sini gitti. 72'yi 3'e bölersek, 3'ü 3'e bölersem 1, 72'yi 3'e bölersem 24. 24 ile 2'yi çarparsam 48 kilometre gitti. 72 eksi 48 eşittir 24 kaldı. Bak evet. Anlaştık mı? Neymiş? Kalanının kalanının kalanını yaptığı zaman en son kalanı bulmak için bu kesirleri 1'e tamamlayacak şekildeki kesirleri bulup çarpıyorum. Devam. Ahmet cebindeki paranın her gün 1 bölü 3'ünü harcıyor. 1 bölü 3. Kalanının 1 bölü 3. Kalanının 1 bölü 3. 3 gün sonra Ahmet'in cebinde 24 lira kalıyor. 3 gün sonra 24 lira para kalıyor. O zaman 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 bölü 3 x eşittir 24. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 8 bölü 27 çarpı x eşittir 24. O zaman 27 bölü 8 ile her tarafı çarpar isem gitti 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 x eşittir. 8'i 8'e bölersem 1, 24 8'e bölersem 3. 3 kere 20 60, 3 kere 7 21, 81. Başlangıçtaki parası neymiş? 81'miş. Gel bakalım. Ahmet birinci gün 81'in 1 bölü 3'ünü 81'i 3'e bölersem 27 lirasını harcıyor. 81'den 27'yi çıkartır isem geriye kalan ne olur?
Ne olur arkadaşım? 11'den 7 çıktı 4. 7'den 2 çıktı 54 kalır. Şimdi 54'ün 1 bölü 3'ünü bulalım. O da 18. 54'ten 18 çıkartırsam 14'ten 8 çıktı 6. Elde var. Gitti bu. 4'ten 1 çıktı 3. 36. 36'nın 3'ünü bulalım. 12. 36'dan 12'yi çıkartalım. 24. Bak 24 lirası yine kaldı. Homojen bir telin bir ucundan bir parça kesilirse telin orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar kayar. Bunu not al kardeş. Not al. Homojen bir telin bir ucundan bir parça kesilirse, ucundan 2x kesilirse telin orta noktası parçanın yarısı kadar. Bunun yarısı ne yapar? X. X kadar kayıyormuş. Bir telin uç noktasından 2 bölü 9'u kesilirse 2 bölü 9 bölü 2 eşittir 1 bölü 9 kayıyormuş. Orta noktası 7'ymiş. Ha, 1 bölü 9 neymiş? 7'ymiş. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bu birim kesir. Bir parçası 7 ise 9 parçası 9 çarpı 7 eşittir 63. Bu telin başlangıçtaki uzunluğu <clears throat> 63 santimetredir. Anlaşıldı sanırım. Devam ediyoruz. Böylelikle de sayı kesir problemlerini de bitirdik. Sayı problemlerinden sonra kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızı haberdar etmeyi unutmayın. Dersin PDF dokümanlarını isterseniz Kolay Matematik TV Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.